Ne oldu Can?
Abi, abi adam yolun ortasına ağaç koymuş.
Ha? İyi misin sen? Bak bana.
İyiyim iyiyim yok ben iyiyim. Ben iyiyim abi.
Sen bir şey mi içtin? Bir şey mi içtin?
Yani arabayı polis gelirse alır ehliyeti. Kaç yıldan başlıyordu bu ehliyet şeysi?
Altı ay.
Ha?
Altı ay.
Aa, ben toptan vereyim ya. Ben vereyim iki yıl, beş yıl. Binsinler. Zaten benim araba kullanmak neyim ben bitmişim.
Ya Can sen geri zekalı mısın ha? Madem içiyorsun neden arabanı biniyorsun? Neden taksiye binmiyorsun ha?
Ben ne yaptım biliyor muyum abi ya? Ama o da bilmiyor ya.
Ne?
Zaten bilse böyle yapmaz ki.
Kimden bahsediyorsun?
Abi Yağmur işte kim olacak Yağmur ya? Onun da kafası karışıkmış. Yani. Mesela bak, bak bir şey elime bak. Hop! Gitti kafa. Hadi bakalım.
Can, Can, şşş, sus, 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 sus Can, kapa çeneni.
Ondan sonra duyacaklar. Duyarlar, duyarlar.
Can, bizden başka kimse yok burada.
Sen demedin mi abi sus diye? Sus dedin demedim mi ki yani? Sen sus dedin ya.
Ne oldu ha? Söyle ne oldu? Yağmur'la kavga mı ettiniz? Ayrıldınız mı yoksa?
Ya Kerem, Kerem lütfen Yağmur'u getir bana ya. Kerem Yağmur'u getir abi bana lütfen. Oğlum çok kötüyüm lan. Abi Yağmur'u getir bana ya. Kerem.
Tamam, tamam.
Getireceğim.
Ha? Hadi gidiyoruz Can.
Oğlum sen benim en iyi arkadaşımsın bak. Getireceğim değil mi Yağmur?
Ha, hadi.
Hadi be Kerem lütfen.
Hadi gel.
Gitmeyeceğim abi istemiyorum ya.
Can, hadi gidiyoruz. Hadi.
Ama Yağmur...
Şş, tamam, Yağmur, evet.
Ben kızı seviyorum abi. O beni sevmiyor mu?
Seviyor, o da seni seviyor.
Annesini çok seviyorum abi.
Aa, Hafize teyze herkes seviyor.
Çok seviyorum yani. Hafize teyzeyi de seviyorum.
Ha?
Seni de seviyorum kardeşim.
Ay, kafana dikkat. Sen dalga mı geçiyorsun?
Ne yapıyorsun sen Can?
Seni takip ediyorum.
Niye?
E şimdi sen eve gidiyorsun. Evde kim var? Hafize teyze var.
Ee,
Eyse oturup konuşacağız işte üçümüz.
çay da içecek miyiz?
Hmm. Vallahi olabilir yani. Hiç düşünmemiştim ama.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Hemen gidiyorsun, anladın mı? Hemen. Bak kimseyle konuşmayacaksın, anladın mı beni? Hele annemle asla.
Hmm.
Hadi git.
Bir dakika ya, sana öyle geliyor Yağmurcuğum. Annenle konuşmadan şuradan şuraya gitmem. Hadi bakalım.
Gidiyorsun Can.
<laughs> Yok bir şey birader, siz işinize bakın hadi.
Can hadi git sen, boş ver.
Bir dakika Yağmurcuğum, oymazsanız şerefsizsiniz lan, ne diyor? Bir dakika ya.
Can.
Yağmur, bir dur bakalım neymiş olay, olayı öğrenelim. Uyuyordunuz değil mi?
Can! Bırak! Bıraksana be! Bıraksana be pislik herif! Ya bırakın ya! Allah belanızı versin, bıraksanıza! Ya ne olur bırakın lütfen. Ya Can lütfen.
Ya Yağmur tamam, kalkarım ben.
Yağmur. Ne oluyor kızım?
Anne düşündüğün gibi değil.
Gel buraya. Gel buraya.
Ya ben e, konuşmak için gelmiştim ama.
Konuşacak bir şey yok oğlum. Arama. Sorma. Bir daha karşımıza çıkma, anladın mı? Eğer böyle gelip gitmeye devam edersen annenle konuşmak zorunda kalacağım. Yürü kızım. Yürü.
Anne.
Yürü.
Ya anne.
Yürü kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.